Merhaba çocuklar. Sizinle bugün üçüncü ünitenin tekrarını yapacağız. üçüncü ünite sizin tarafınızdan en çok sevilen ünite oldu. Her sene çocukların en sevdiği ünite üçüncü ünite. Çünkü yemek ünitesi, mutfak ünitesi, mutfak malzemelerin ve yemekle ilgili kelimelerin yer aldığı bir ünite. Ee, öncelikle kelime tekrar yapacağız. Sonrasında hep birlikte gramer konularının tekrarını yapacağız. Üçüncü ünitemiz in the kitchen ünitemiz. Bake, fırında pişirmek. Kurabiye tarzı bir şeyin fırında pişmesi. Resim olarak da yüzde doksan dokuz kurabiye resmi verirler size. Fry, yağda kızartmak. Boil, suda kaynatmak. Chop, doğramak. Dice, küp küp kesmek. Cuisine, mutfak. Ancak bu kültür anlamındaki mutfak. Örneğin Türk mutfağında mantı çok önemli ya da İtalyan mutfağında pizza çok önemli demek için kullanıyorum. Yoksa içinde bulunup yemek yaptığımız mutfak değil. Crack, kırmak. Örneğin iki yumurtayı birbirine çarparak kırmamız. Tahta tarzında bir şey kırmak anlamında değil. Dough, hamur. Flour, un. Fork, çatal. Ingredient, malzeme. Knife, bıçak. Mash, ezmek. Mix, çırpmak. Oven, ocak, fırın. Pan, tava. Fry, yağda kızartmaktı. Frying pan, kızartma tavası. Pan olursa da tava. Peel, kabuğunu soymak. Bir sebzenin ya da meyvenin kabuğunu soymak. Plate, tabak. Pour, dökmek. Process, süreç, yapılışı. Recipe, tarif, yemeğin tarifi. Roast, fırında pişirmek. Daha çok tavuk resmi verirler çocuklara eğer bu kelimeyi sormak isterlerse. Tavuğun fırında kızartılmışı şeklinde yorumlayabilirsiniz. Fırında kızartmak anlamında bu kelimemiz. Roll, yuvarlak yapmak, rulo haline getirmek anlamında. Season, baharatlamak. Slice, dilimlemek. Marinate, marine etmek yani sosta bekletmek. Sour, ekşi. Spicy, baharatlı.
Spoon, kaşık. Spread, sürmek, daha çok e, ekmeğin üstüne tereyağı sürmek anlamında kullanılabilir. Resim olarak da öyle bir resim verirler size eğer bu kelimeyi sormak isterlerse. Sprinkle, serpiştirmek, üstüne serpmek anlamında. Steam, buharda pişirmek. Whisk, hızlıca karıştırmak. Stir, normal bir şekilde karıştırmak. Örneğin çorbayı kepçeyle böyle yavaş yavaş karıştırmak anlamında. Squeeze, suyunu sıkmak. Daha çok limonun resmini verirler bu kelimeyi sormak isterse. Suyunu çıkarmak. Grate, rendelemek. Grater olursa da rende oluyor. Garlic, sarımsak. Saucepan, tencere. Strainer, süzgeç. Baking tray, fırın tepsisi. Add, eklemek. Mixture, karışım. Heat, ısı. Knead, yoğurmak. Rinse, yıkamak. Daha çok resim olarak size pirincin e, suyun altında yıkanmış halini gösterir. Ve durulamak anlamında kullanılan bir kelime. Fatty, yağlı. Şimdi karşınızda havuçlu kekin tarifi var. Recipe of carrot cake. Here are the ingredients. Malzemelerimiz. Bakalım neymiş? three eggs, üç yumurta. A glass of sugar, bir bardak şekerimiz. Half a cup of oil, yağımız var, yarım fincan. A glass of milk, bir bardak sütümüz var. Two and a half cups of flour, unumuz var, iki buçuk fincan. A, cup, a packet of vanilla, vanilyamız var, bir paket. A packet of baking powder, kabartma tozumuz var, bir paket. Three carrots, üç tane havucumuz var. One tablespoon cinnamon ve bir e, yemek kaşığı tarçınımız var kekimizde. Sizin karşınıza bu şekilde tarifler verecekler ve bu tarifler üzerinden size sorular soracaklar. Önemli olan ingredients kelimesi burada. Malzemeler, recipe, tarifi. Ardından yemeğin tarifini göreceksiniz. Bu tarz sorularda standarttır soruları. Before after bağlacıyla sorular soracaklardır. Şunu şunu yaptıktan sonra ne yaptın ya da şunu şunu yapmadan önce ne yaptın? Ve bunlar tarifle bağlantılı sorular. Tarife bakarak cevaplandıracaksınız.
Burada dikkat etmeniz gereken öncelikli nokta sıralama kelimeleridir. First, second, then, next, after that ve finally. Ee, sıralamamız bu şekilde. Milli Eğitim kitabı sıralamayı böyle veriyor ve size verilen e, dört tane cümleden oluşan bir paragraf olacak. Bunlarda uygun olmayan, e, sıralamaya aykırı olan, sıralaması yanlış olan kelimeyi sorabilir. Ya da sıralama bölümlerini boş bırakabilir. Örneğin first, second, next, finally dört tane sıralama cümlesi kullanmış olsun. Bunları boş bırakır. Aşağıda e, şıklardan doğru sıralamayı bulmanı ister. Aslında first, second ve finally standart sabit yerleri oynatılamayacak kelimeler. Yani atlanamayacak kelimeler. Yani e, ilk basamak için hiçbir zaman second diye başlayamazsın. Ya da bitirirken final dışında başka bir kelimeyle bitiremezsin. Dolayısıyla e, size tavsiyem bu tarz sıralama cümlelerinde first özellikle yerleştirin. Son olarak da final kelimesini yerleştirin. E, first ve finally yerleştirdiğiniz zaman zaten şıkka ulaşmış olacaksınız ki çözmüş olduğunuz sorularda da bunu hep üstüne basa basa söylüyordum. E, paragrafın tamamını anlamasan da sadece şu kelimelerin sıralamasını bilerek dahi soruya e, doğru cevap verebilirsin. First birinci demek. Hiçbir zaman üçüncü ya da dördüncü cümleye first diyemezsin. Dolayısıyla birinci cümlem olmak zorunda first. Ya da second ikinci demek. Hiçbir zaman e, dördüncü basamak için ya da beşinci basamak için second kelimesini kullanamazsın. E, first, second, finally standartsa zaten bunlar seni e, doğru bilgiye ulaştırmak için yeterli. Bunun yanı sıra then ve next'i karıştırmayalım. Milli Eğitim kitabı önce then'i ve sonra next'i istiyor. E, sorularda da bu şekilde gelecektir karşınıza. E, kelimelerimize hakim olmamız çok önemli ve e, soru kalıplarında bu şekilde sıralamalarla ilgili mutlaka soru gelecektir karşınıza. Dikkat etmemiz gereken noktalar bunlar.